Arkadaşlar bugün sizlerle Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye'deyiz. Biliyorum bir gün geç kaldım. Video için bir gün geç kaldım. Oyun dün çıktı. Ben videosunu bir gün sonra atıyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. Şuradayız. Sakarya'nın oradayım. Ge-, Geyve'den çıktım. Benim, e, şeyde garajda Kelkit'te. Kelkit'ten garaj aldım. Gümüşhane Kelkit'ten. Şimdi sizi bu üç şeritli otoyola götüreceğim inşallah birazdan. Şu üç şeritli otoyolda bir tur atacağız. Sonra Renault'u alacağız. Bir de modifiye yapabilirsek modifiye yapacağız. Ben biraz para kastım. Şöyle ayarlar kısmı da böyle. Bir çekici kurtar geldi. Başka da bir değişen burada bir şey yok. Trafiği de ortaya alayım. Evet, multiplayer da böyle. otuz kişi oluyoruz artık odalarda. Ee, onu da yarın deneyeceğiz İnşallah. Şu an bu, e, tırımız bu şekilde. yirmi beş yirmi ile yok yirmi yirmi beş ile yola çıkacağız. Biraz parayı kastım. Hem modifiye edeceğiz hem de yeni bir tır kullanacağız sizlerle inşallah bugün. Modifiye artık, e, ana menüden yapılmıyor. Yol kenarlarındaki modifiye merkezlerinden yapılıyor. Şöyle kamera açıları da böyle. Koltuğu ayarlayabiliyoruz. Bu da güzel oldu yani. Şurada en sonunda da zaten aynayı kapatma var. Şöyle kamera açılarını göstereyim. üç yüz altmış derece. Tırın üst kamerası. Şöyle de yan kamera var. Şöyle bir de video kamerası var. Evet, biz buraya geçelim. Haritada şöyle. Tırın içinde çok bir değişiklik yok. Oyuna bildiğiniz gibi selektör de geldi. Birçoğunuz oynamışsınızdır zaten. Ben biraz geç kaldım video için bir gün ama bir şey olmaz bence. İnşallah bir sakıncası yoktur. Yarın da multiplayer deneyeceğiz Mert ile birlikte. Umarım o videoda güzel olur. Ve multi, güzel bir multiplayer oynarız. Ee, atma oyundan odadan atma sistemi de varmış. Onu da deneriz sizlerle birlikte. Şöyle gidelim şimdi. Yol üzeri gidelim. Ee, otoyol çıkışında falan. Şu otoyolun girişleri şöyle. Zaten oynamışsınız. Oynayanlar illaki vardır. Yani güncelleme çok güzel oldu. Gerçekten. Şöyle etraf sağ sol. Müthiş. Müthiş olmuş.
Şuradan nereden gireceğiz? Ha, ileriden. Tamam. İleriden otoyola giriş yapacağız. Oyunda hem İstanbul'dan İzmir'e otoyol var, hem de Edirne'den Şanlıurfa'ya otoyol var. Çok güzel iki tane otoyol var oyunda. Üç şeritli. Gişeden böyle bir giriyor. on beş lira ücret alıyor ama bir şey olmaz. on beş liraya kıyarız. E, oyunda bazı bug'lar var. E, yapımcı da bunun için bir gönderide bulunmuş. Instagram'da usta devam etsene ya. Oğlum yürü la, yürü la. Ne yürüyorsun, ne ediyorsun la? Bir bırakmadı ki şey, bir oyunu biraz anlatayım, bilmeyenler olur. E, tırlar da eskisi gibi garajlardan alınıyor bu arada. Eskisi gibi böyle yol kenarında garaj oluyor ama artık her yerde yok garajlar. Evet. Ne girişiymiş, durun. Dur. Aa, fotoğrafımızı da çekti bu arada. Akyazı, Akyazı gişelerinden doğru Edirne, Şanlıurfa otoyoluna giriş yapıyoruz. Evet, şöyle e, üç yüz altmış derece kameraya alayım. Şöyle otoyol üç şeritli, çok güzel. Gişeler olması da gerçekten çok güzel. Akyazı'dan doğru girdik otoyola. Şu tabelaları da çok güzel yapmışlar bu arada. Oyunda dört yüzden fazla ilçe var. Onu da söyleyeyim. Ya, dur dur şöyle gideceğiz şöyle. Ah, ileriden dönecektik, yanlış gittik. Tamam, bir şey olmaz. İlerideki şu yoldan çıkacaktık ama biz buradan gittik. Bir şey olmaz, böyle ben dönerim ileriye. O, o, şuradan gelecektik. Bir dakika. Şöyle göstereyim sizlere. Burayı da aynı da kaçırdım. Ha, tamam tamam. Şuradan gelecekti. Şu öndeki mavi arabanın geldiği yoldan. Az ileriden şu sağdan doğru girecektik aslında yola ama biz biraz erken giriş yaptık yola. Ve yanlış yoldan girdik. Neyse, bir şey olmaz. Evet. Şöyle üç yüz altmış derece kamerayı alalım. İşte böyle. üç şeritli. Bura otoyolumuz. Bastık gaza, gidiyoruz. Yani gerçekten güzel oldu bu güncelleme falan. Yani güncelleme bekliyorduk da, özür dilerim, güncelleme bekliyorduk. Yeni oyun çıktı. Yeni oyunda oradan S M Soft Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye yazın çıkıyor. Ee, ben App Store'a da geleceğini düşünüyorum ama Play Store'a gelmiş sadece, öyle diyorlar.
App Store'a da gelir diye düşündüm ben. Çünkü iki bin on dokuz Türkiye var App Store'da. Ama niye iki bin yirmi bir App Store'a gelmemiş ben onu anlamadım. O da önümüzdeki günlerde bence App Store'a da eklenir. Yapımcı bizi duyuyorsa, yani videoyu bazen izliyordur olabilir. İzliyorsa bir soruyu cevaplarsa yani. İnşallah App Store'a da gelir, gelmediyse. Çünkü bana o yönde söylenenler sadece Play Store'a geldiğini söylediler. Ankara Kahramankazan'a doğru sizlerle gidiyoruz zaten. Evet, Edirne Şanlıurfa otoyolu. E, bir videoda da e, İstanbul İzmir otoyolunda bir sefer yapalım sizlerle arkadaşlar. Daha çok oynarız. Yani tek oyunda artık tek şeritli yollar da var. Çok güzel oldu yani. Bu tek şeritli yol falan. Umarım daha da geliştirirler zaten. Daha yeni çıktı oyun. İlla ki geliştirirler. Daha çok geliştirirler bu oyunu bence. Şöyle Ankara Kahramankazan'a doğru ilerleyelim. Hem bir yandan ilerleyelim hem bir yandan sohbet edelim. Ama ben şunu, size şunu söyleyeyim. Aradığım yeri bulamadım. Ne yalan söyleyeyim. Garaj arıyordum, bulamadım. Onu da yarınki videoda buluruz artık. Ee, garaja gidip e, hem modifiye edecektim hem tır alacaktım ama yok işte modifiye, ya modifiye merkezine girecektim. Bir de oyunda böyle bug'lar oluyor. Gidiyorsun gidiyorsun böyle sanki arkadan birisi vuruyor falan filan. Ya da böyle durabiliyor yokuşta bir an duruyor, geri hızlanıyor. Aynı eski hızına geri dönüyor. Ya bu bug'ları da zaten düzelteceklerini dün yapımcı söyledi. Oyundaki bug'lardan düzelteceklerini söyledi oyun yapımcısı. En kısa zamanda da gün o düzenleme, düzenleme güncellemesi de eklenir. Aa şöyle bir şey oluyor işte. Gidiyorum gidiyorum yolda sanki arkadan birisi bizi itiyor şöyle sağa sola. Değişiyor. Yönü değişiyor ama itiyorlar. Şurada da benzinlik var. Benzin mi? Aa benzin de azmış ya. Neyse gidelim. Depoları da büyütmüşler bu arada. Tırların hızları da değişmiş. İçinde pek bir değişiklik yok. Aynen öyle, içinde pek bir değişiklik yok tırın. Neyse biz buradan doğru basıp gidelim. İleride bir yerde bulamazsak eğer otoyolun çıkışında kaydı bitiririz. Evet. Gerçekten çok güzel bir güncelleme olmuş. Ellerine sağlık S M Soft'un. E, güncelleme dedim. Oyun yapmışlar. Ağız alışkanlığı, biz hep güncelleme bekliyorduk ya, hep güncelleme diyorum. İşte çok güzel bir oyun yapmışlar. Ellerine sağlık. Gerçekten güzel olmuş.
Umarım daha da geliştirirler bu oyunu. Eğer geliştirirlerse çok güzel olacağını ben düşünüyorum. Devam edelim. Şu otoyola bak be ya. Şu üç şeride bak be. Buradan bunun çıkışı nerede ya? Nereden çıkacağız biz buradan? Aa, ta Ankara'ya kadar buradan çıkmıyormuşuz ya. Neyse çıksaydık bir şey yap-, bir şey o çıkışını da gösterecektim ben bir otoyolun Kırşehir mevki, Kırşehir mevkiinden bir otoyola girmiştim bu otoyola. Yük alma merkezleri de çok güzel olmuş. Ee, yarın da sizlerle bir garaj satın alacağım. Az daha para kasayım da böyle <laughs> böyle güzel bir garaj daha satın alacağım. Nereden satın alacağım bu yo-, bu videonun yorumlar kısmına yazın. Ve hangi tır alayım? Renault mu yoksa, e, Mustang mi? Mustang miydi o? Must vardı ya. Her neyse onu alırız. Tırın ismini unuttum ya. Harbi unuttum. E, Must, Must miydi? Öyle bir şey vardı oyunda ama iki yüz yetmiş beş milyar mı öyle bir şeydi. Ee, yani onu da alırız. Hangisini istiyorsanız. Ucuz bir tır söyleyin de. Yoksa çünkü daha para yüz mil-, yüz, yüz milyar. Daha çok bir şey paramız yok. Ama tabii daha geliştiririz, sorun değil. Lola lola. O adamı yoldan attım ya. Neyse bir şey olmaz. İntikam intikam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam. Yani köy yolları da var önde bu arada. Onları da e, gösterebilirsem göstereceğim. Bak gene bug oldu. Bizi itiyorlar ya. Bug olunca bizi itiyorlar sanki arkada. Şöyle. Sağlam bir kullanamadıktır ya. Bir ya bug oluyor ya birisine çarpıyoruz. Neyse. Evet. Şöyle çok, çok güzel yollar. Yavuz Sultan Selim Köprüsü olsun. Çanakkale Köprüsü olsun. Yani birbirinden güzel köprüler de var oyunda. İleriden Bolu'nun oradan, Bolu Gerede'den şeyden çıkacakmışız, tünelden. Yani o, düzeltiyorum, otoyoldan. Otoyoldan çıkalım da öyle kaydı bitirelim. O çıkış giş, gişeleri de göstermiş olurum bu arada. O tek şeritli yollarda inşallah sizlere göstereceğim. Daha çok gideriz tek şeritli yollardan. Kanalıma abone olup videoya da like atarsanız sevinirim. Siz abone olun, bildirimleri açın. Her yeni videoda yeni yerlere geze-, gezeriz. Yeni garajlar alırız, yeni tır alırız. Sorun değil. Yani oyun daha yeni çıktı, daha keşfedilecek illaki yerler vardır bu oyunda. Çünkü bilemiyorsun. Bir gidiyorsun tek şeritli yola giriyorsun. Bir gidiyorsun işte normal eskisi gibi iki, şey, iki şeritli yol var. iki bin on dokuzdaki gibi. Ben bu arada iki bin on dokuz Türkiye'yi sildim arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim.
E, sadece iki bin yirmi bir var bende şu an. iki bin dokuz sildim. Dedim lazım olmaz bu saatten sonra. Silim gitsin. Benim gibi silenler var mı bilmiyorum ama silip silmediğinizi de yorumlarda yazın. O kar yağışı başladı mesela. Şu kar yağışı olsun, yağmur yağışının efektlerini biraz daha değiştirmişler. Kar yağışında pek bir şey yok ama yağmurda efektler biraz değişmiş. Ha, yere tutsa kar, e, daha güzel olur mu? Bence olur. Tabi geliştirirler onu. Daha yeni gelmiş, yani yeni çıkmış oyun için bir şey diyemeyiz. Tabi biz güncelleme olarak gelseydi belki daha iyi olabilirdi. Ama yeni oyun olarak geldi. Hadi ya, bu otoyolun çıkışı nerede? Ha, ileride az kalmış ya, çok bir şey yok. Çok bir şey yok. Az sabredin. Geliyoruz, iki dakikaya oradayız. Burada bir like butonu var bu arada, bir ona basarsanız sevinirim. Yarın da sizlerle hem multiplayer deneriz. Ben Discord'dan I D'yi paylaşırım. Gelmek isteyen gelir. Saati de söylerim, videoyu çekeceğim saati. Ya, bir nevi konvoy olmayacak ama sadece aynı odada bulunmak için. Yani çok kişi olursa oda nasıl, odalar nasıl oldu onu da gösterebiliriz. Ha, şu sileceği kendimiz hala açamıyoruz. Güya biz açacaktık ama o gelmemiş. Sorun değil. İlerleyen güncellemelerde gelir. Şöyle sağdan doğru çıkalım. Sinyale bastım ama yanmadı. Böyle şöyle, ha tamam. Verin verin, tamam, çok güzel. Gördünüz mü? Üstten doğru çıktık. Çıkışa doğru gidiyoruz. İleride bir yerde çıkacağız biz bu yoldan. Hah, şurada ileride. Gidelim. <clears throat> Buradan bir yerden çıkacağız. Evet, Edirne, Şanlıurfa otoyolunun Gerede çıkışından doğru ilerliyoruz. Gerede çıkışına doğru ilerliyoruz. Tabii gerçekte böyle bir otoyol var mı bilmiyorum ama İstanbul'dan e, başlıyor diye biliyorum ama yani böyle bir otoyol. Evet, Gerede çıkışından doğru çıktık. yirmi bir lira para ödedik. Aa, ben on beş ödediydim. Ha. Bu arada otoyolda ne kadar uzun kalırsanız o kadar da para fiyatı artıyor ha. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi oyunda bazı bug'lar var. Olabilir. Şöyle bir dinlenme yerine geçeriz. Şöyle ha. Nerede la burada oturacak yer yok mu? Tırı park edeceğimiz yük, yük yeri yok mu burada? Yük yeri olsaydı arkadaşlar oraya bir park ederdik tırı.
Neyse şöyle sağa doğru çekek. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye'de ilk videomuzu da çekmiş olduk bu arada. Bir dahaki videoda tırı değiştireceğim bu arada, onu da söyleyeyim. Bir dahaki videoda artık tek şeritli yollara gideriz. Gezeriz, dolaşırız. Dediğim gibi multiplayer'de deneriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı da, videoya da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.